Türkiye denizlerinde otuz altı tür köpek balığı var. Bunlardan sekizi tehlikeli olarak sınıflandırılmış. Ülkemizde yüz yıl içinde kayda geçen on sekiz köpek balığı saldırısı var. Buna göre ilk büyük beyaz köpek balığı saldırısı bin dokuz yüz otuzda Küçüksu Kasrı'nda meydana geldi. bin dokuz yüz altmış yedide Tuzla'da Doktor Güngör Güven köpek balığı saldırısına uğrayarak hayatını kaybetti. Güven'i arama çalışmalarına katılan dalgıçlardan biri de ünlü iş insanı Rahmi Koç'tu. Türkiye'nin ilk balık adamı olan Doktor Zaref Magar da Sivriada'da benzer bir saldırıya uğradı. Ancak o kurtuldu. bin dokuz yüz yetmişte Antalya Konyaaltı plajında bir asker de büyük beyaz köpek balığının saldırısına uğradı. Büyük beyaz köpek balığına önceden Marmara Denizi'nde de rastlanıyordu. Geçtiğimiz ay Marmaris sahilinde Akdeniz zarganasını köpek balığı sanıp sosyal medyada paylaşanlar olmuştu. Zavallı balık köpek balığı olmamasına rağmen insanların paspaslı saldırısına uğradı. Küresel ısınma ile pek çok yırtıcı tür köpek balığı kuzey enlemlerine çıkmaya başladı. Uzmanlara göre ısırılma vakasının nedeni köpek balıklarının insanları avladıkları diğer deniz canlılarına benzetmeleri ya da merak ısırışları. Köpek balığı deyince aklınıza Jaws filmindeki görüntüler gelebilir. Ancak yine de sahillerimizde güvenle yüzebilir ve deniz canlıları yerine kendinizi yaşamın zorlu dişleri arasından kurtarmak için tazelenebilirsiniz. Deniz canlandırır.